Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabitu vettekullâhe leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Allah'ımız ayet-i kerimesinde buyurdu ki: Ey iman edenler! Sabretmekle sabrediniz. Yani bütün musibetlere karşı, nefsinizin vesvesesine karşı, şeytanın vesvesesine karşı, ahir zamanın bunalımlarına karşı bu zaman için tabii ki çok sabretmek gerekiyor. Günah işlememeye dikkat etmek ve buna sabretmek, bela, musibet, sıkıntı, geçim sıkıntısı, ailevi sıkıntılar, bunlara sabretmekle sabrediniz. Yani bütün sizi isyana sevk edecek ne varsa hepsine sabrediniz, sabretmekle sabrediniz. Sabiru ve rabidu, Allah'a bağlanınız buyurur Rabbimiz. Rabbinize bağlanın. Lealleküm tuflihun. O zaman umulur ki kurtuluşa erersiniz. Yani bir insanın Allah'a bağlanmasıyla, şifayı Allah'ta aramasıyla, bütün dertlerin dermanının Allah olmasını bilmesiyle insan kurtulabilir. Bunun dışında bir teselli kaynağı yoktur, bir kurtuluş kaynağı yoktur. Bizi kurtaracak olan yine kendimiziz. Ancak bunu Allah'ın yardımıyla yapabiliriz. Şeytan önümüze devamlı vesvese vererek, karamsarlık devamlı kalbimize aşılayarak ve arzulara uydurmakla bizi yoldan çıkarmak ister. Biz ise ve sabiru ve rabitu, sabır ve rabıta ile, yani bağlılık ile Allahu Zülcelal'e bağlandığımız takdirde bütün bu dünyanın derdinden, tasasından, sıkıntısından bir nebzecik olsun ne yapabiliriz? Rahatlayarak kurtulabiliriz. En azından kalben isyandan kurtuluruz aziz kardeşlerim. Bu da bizim kurtuluşumuza sebep olur. Rabbim sabredenlerden ve rabıta yapanlardan eylesin.